Merhaba arkadaşlar. Hep birlikte buradaki bütün paketleri açacağız. Şuradan hızlı hızlı bu paketleri açalım. Dört yıldızlık. Hızlı geçeceğim. Çok şey çıkmaz. beş ben detaylı bazı güzel paketleri detaylı izleteceğim. Bu arada o abone ol tuşuna basıp like atmayı unutmayın. Genel olarak akşamları birazcık geç video gelecek. Ama yine de izleyebilirsiniz ve bu kim lan? Arkadan Ke- Kevin De Bruyne ya da Messi'ye benziyor. Bastık. Hızlı geçeceğim şöyle şuradan. Mario çıktı. Ve buradan yine açıyoruz. Devam ediyoruz. Bijol. Stoper Bijol. Şöyle bir tane daha açıyoruz. Hızlı hızlı açıyoruz. Çünkü bir tane de maç atmaya çalışacağız. Sporting oyuncusu geldi bir tane. Ve Dojure diye bir şey çıktı. O beş yıldız. Bakıyoruz ne çıkıyor. Böyle Konami. Hadi bize bir Neymar Junior falan ver. Neymar Junior. Bak bu. Bu kim? Abi. Neyse. Neyse. Şu an buradan çıkalım. Buraya geçelim. Buradan da bir paketimiz var. Bir sürü paket var. Japonya paketi, Kore paketinde ve Brezilya paketlerinde önemli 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 açacağız. Şu doksan dokuz son var. Onu istiyoruz. İnşallah çıkar diyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Ücretsiz. Son Heung-min, Son Heung-min, Son Heung-min, Son Heung-min, Son Heung-min. Ve ne kim çıkıyor? Kim geliyor? yedi numarayı görürsek son. Yok. Tik. Neyse iyidir. Şöyle şuradan Polonya paketinde nedense Lewandowski Endonezya mı Polonya mı yazın arkadaşlar. Bu Endone-, Endonezya ise Lewandowski olmaz, Polonya ise olur. Şöyle açıyoruz. Güzel ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Güzel güzel oyuncular geliyor.
Ee, açtı. Hemen geçiyoruz. Hindistan. Hızlı geçtik. Ve çok güzel çıkmadı. Şuradan şuraya açıyoruz. Ve bakıyoruz. Çıkmadı. Oh be. Ay. Nasıl ne oldu lan? John Ewing kaleci. Şuradan son olan Suudi Arabistan paketini açıyoruz. Şuradan şuraya giriyoruz. Brezilya paketi var ama arkadaşlar üç tane olunca hızlı hızlı geçmek zorunda kaldım. Söyledim ama üç tane olunca Pedro, Joan, Joan Pedro. Pedro birincisi, ikincisi Marquinhos. Marquinhos çıktı. Marquinhos. Danilo'yu izliyoruz. Dani oğlu. Dani oğlu'yu istiyoruz. Dani oğlu. Ve güzel bir şey gelecek. Raphinha. Orta saha Raphinha mı lan bu? Orta saha deyince. Ben önceden elledim kadro. Hes Tottenham diziliş dört iki bir üç bir dört iki üç bir. Ama değiştirsek mi bakalım. Dizilişi değiştir. Buradan beş üç iki. Yok yok bekle, bir diziliş vardı, onu arıyorum şu an. Ya diziliş değiştir. beş iki. Yok bak diyelim. Beşli defans var arkadaşlar. En alttaki olacak o zaman. beş iki bir iki. Allah Allah, o diziliş. Diziliş bak.
Ha bu. Sol kanat, sağ kanat falan var. Şimdi otomatik seç diyoruz. İsteğe göre iki bin iki yüz otuz altı böyle bir kadro kuruyor. Bekle. Ha, Marquinhos almış. Şu adamı yediyelim lan. Tamam. Şimdi buradan bir sürü görev tamam. iki diyor. otuz. otuz tane daha. on diyor. Böyle bir sürü yükseltme puanı aldık. Şimdi kimi yükseltsek? Abim oyuncu bulamıyorum ya. Ama ben Pedro'yu yükselteceğim. Pedro'yu fullleyeceğim abi. İki taneye bastım. Bunları bastım. Bunları da basıyorum. Fullleyeceğim. Tamam. Fullendi. Ve full Pedro doksan üç. Bir doksan altı falan olur. seksen altı bizde. Seviye Neymar. Bas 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 bas. Basıyoruz basıyoruz. Ama fullendi mi bilmiyorum. Yok. doksan dört. Hemen. Ama maçı sığdırabileceğim mi hiç bilmiyorum. Ama bence bu, bu şeye sığmayacak. iki yüz bin para yapıp menajer alacağım. Diğer videoya gelmek için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.